Merhaba değerli dostlar. Bu videomuzda hiyerarşik çoklu regresyon analizleri yapacağız. Şimdi biliyorsunuz e, regresyonları çok standart çoklu regresyon ve hiyerarşik olarak e, ayırabileceğimizi bir önceki videomda da, istatistik videomda da ifade etmiştim. E, standart e, regresyonda biz bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkeni ne kadar açıkladığını veya yordadığını anlamaya çalıştık. Bir de her bir bağımsız değişkenin e, bağımlı değişkenin e, ne kadar yordadığını anlamaya çalıştık. Bu hiyerarşik e, şeyde ise çoklu regresyonda, hiyerarşik çoklu regresyonda ise kontrol altına alacağımız değişkenler olacak. Kontrol altına aldığımız değişkenlere göre e, o değişkenler kontrol altına alındıktan sonra bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkeni ne kadar yordadığına bakacağız yine. O e, durum aynı, mantık aynı yani. E, dolayısıyla yine bir bağımlı değişkenimiz olacak sürekli. Bağımsız değişkenlerimiz süreksiz, yani kategorik veya e, sürekli olabilir. E, burada yalnız kullanacağımız e, bağımlı bağımsız değişkenlerimiz ikisi de sürekli. Bağımlı değişkenimiz zaten sürekli olacak. Ve o, o etkisini kontrol altına alacağımız ortak değişkenlerimiz ise yine e, sürekli değişkenlerimiz olacak sevgili dostlarım. Aslında tipik bir ANCOVA yapacağız. Çünkü tek bağımlı değişken olduğu için ANCOVA'nın e, regresyona benz, e, benzetmiş olacağız, öyle söyleyelim sevgili dostlarım. Şimdi burada biliyorsunuz e, yine Palant'ı takip edeceğim. Palant'ın Survey beş datasını kullanacağım. E, standart çoklu regresyonda biliyorsunuz e, <clears throat> olaylara hakim olma e, ile e, içsel e, şeylerimizi, e, dürtülerimizi diyelim, içsel durumlarımızı kontrol etme e, ölçeklerinden yararlanarak bunları bağımsız değişken olarak almıştık. Yine aynı değişkenlerimizi bağımsız olarak alacağız. Stres puanlarını bağımlı değişken olarak almıştık. Yine aynı şekilde alacağız. Fakat burada kontrol altına alacağımız değişkenimiz sosyal beğenilik ve yaş olacak. Yani sosyal beğenilik puanları ile yaş değişkeni kontrol altına alındığında e, olaylara hakim olma ile e, içsel durumların kontrolü acaba stres puanlarını ne kadar yordar? Buna bakacağız. Bunun için de işte hiyerarşik e, çoklu regresyon kullanılır sevgili dostlar. Varsayımlarımız yine aynı. Yeterli örneklem varsayımımız, çoklu ortak doğrusallık e, ve uç değerler. Dördüncü ise yine normallik e, ya da işte doğrusallık ve e, artıkların kontrolü e, sevgili dostlarım. Şimdi bağım şeyleri e, söyleyelim. E, varsayımları bir önceki bir önceki e, şeyde kontrol altına aldığımız için e, ya da varsayımlara baktığımız için ayrıntılı bir şekilde burada e, çok detaylı vermeyeceğim ama kısaca söylemem gerekirse yine e, şeyimizi çalıştırdığımız zaman e, e, örneklemi nasıl karşılayacağımızı, uç değerleri nasıl bakacağımızı yine kısaca üzerinden geçmeye çalışayım sevgili dostlarım. E, yine e, aynı şekilde araştırma sorunu söyledikten sonra Şeyi söylemiştim biliyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, şurada Edit'a gidiyoruz. Options diyoruz ve şuradaki No Scientific Notation for Small Numbers in Tables'ın işaretli olmasına dikkat ediyoruz. Analyze'a geliyoruz. Analyze'a geliyoruz. Ve buradan da e, e, regresyon ve lineer diyoruz. Şimdi burada şunları bir atayım ben size e, sevgili dostlarım. Preview üstünde şunları da atayım. Çünkü önceden çalıştırmıştım. Bir kontrol etmiştim sıkıntı var mı diye. Şimdi bu şekilde boş bir e, ekran gelecek. Dependent'ı da ne atıyoruz? Perceived stress atıyoruz. Bağımlı değişkenimiz e, bu. Yani e, açıklanmak istenen değişkenimiz bu biliyorsunuz. Birinci e, şeye sıralı giriyoruz buna biliyorsunuz. Hiyerarşik veya sıralı e, regresyon, çoklu regresyon deniliyor. O yüzden önce ortak değişkenlerimizi giriyoruz. Ne bunlar? Age attım ve e, Marlowe, yani şu e, social disability, social disability attım bunları. Next diyorum. İkinci olarak ise diğer e, standart veya eş zamanlı çoklu regresyonda da çalıştırdığım değişkenlerimizi aynen alıyorum. Yani birisi mastery, yani hakim olma, birisi de e, içsel durumların kontrolü değişkenimiz, duygularımızın kontrolümüzün değişkenimiz. Metodumuz yine enter olacak. İstatistik düğmesine tıklıyorum. Şu, şuradaki e, şu üçü e, şunlar işaretli değildir. Şu da işaretli değildir. Ben önce çalıştırdığım için işaretlemiş. Şu şekilde gelecek ekranınız. Buradan görmüş olduğunuz gibi e, confidence interval tıklıyorum. E, R karedeki değişimi tıklıyorum. Descriptive'i, kısmi ve e, korelasyon tıklıyorum ve collinearity diagnostiği tıklıyorum. Aynı zamanda şurada case wise düğmesi tıklıyorum ve üç işaretlenmiş olacak sevgili dostlarım. E, ardından options e, sekmesine gelip pairwise kısmını işaretliyorum. Pairwise yani normalde şu şekildedir. Pairwise işaretliyorum. Continue diyorum. E, devam edelim. E, buradan herhangi bir sıkıntımız var mı? Bakalım sevgili dostlarım. İstatistiği ve options plus düğmesine geliyorum yine. Şunları da yine atayım. Yani boş olsun. Şu şekilde gelir. Bu reset'i Y'ye atıyorum. Predis'e X'e atıyorum. Ve şuradan normal plot e, şu şekildedir. Yani şunu tıklıyorum. Histograma tıklayabilirsiniz isterseniz. Sıkıntımız yok. Continue diyorum. E, save kısmından ise şu ikisi tıklı değildir, işaretli değildir. Mahalanobis uzaklığını ve Cox'un uzaklığını işaretliyorum sevgili dostlarım. E, buna da, da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Evet, continue deyip OK deyip artık datayı çalıştırıyorum. Ve data, datamız gelmiş oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi birinci değişkenimiz, birinci varsayımımız biliyorsunuz yeterli örneklem varsayımıydı. Yeterli örneklemde diyor ki e, Stevens, eğer normalliği sağlayacağınızı düşünüyorsanız bir bağımsız değişken için on beş kişi yeter diyor. Burada hani ben hatta ortak değişkenlere de alayım. dört değişkenimiz varmış gibi düşünelim ve bu dört değişkenin on beşi çarptığımız zaman en az altmış kişi olması lazım. Bakın çok üzerinde. Normalliği sağlayamazsanız kırk kişiyle çalışın diyor bir hücre başına. dört hücre başına e, e, ne yapar? dört kere kırk e, yüz altmış yapar. Yine yüz altmışın da çok üstünde görüyorsunuz. Tabak ve Pfiffer'e göre ise elli artı n çarpı E, sekiz ifadesi kullanılıyor. N burada dört tane olduğunu düşünelim yine. dört kere sekiz otuz iki, elli daha seksen iki yapar. seksen ikinin de çok üstünde görüyorsunuz. Dolayısıyla yeterli örneklem varsayımı karşılanmış durumda. Korelasyon için biliyorsunuz bir önceki yine çok standart çoklu regresyonda bakmıştık. Bağımsız değişkenlerimizle bağımlı değişkenimiz arasındaki korelasyonun sıfır üçten yukarıda olması isteniyor. Birisi altmış bir, birisi elli sekiz, sıkıntımız yok. Her iki bağımsız değişkenin kendi arasındaki korelasyonun sıfır yediden düşük olması isteniyor. sıfır elli bir, elli iki görüyorsunuz. O da düşük sevgili dostlarım. Burada tabii şu bağımsız değişkenlerimizin, şey, ortak değişkenlerimizin yani sosyal beğenirlikle age'in de e, sevgili dostlarım bağımlı değişkenle sıfır üçün üstünde bir e, korelasyon olması beklenebilir. Birisi sıfır yüz yirmi yedi, birisi de sıfır iki yüz yirmi, sıfır yirmi üç ya da sıfır on üçe sıfır yirmi üç. Biraz düşük e, e, almak zorunda almasak da olur mu? Olabilir gibi geliyor bana. Biraz sonra bakacağız sevgili dostlarım. Yani bunları ortak e, kontrol altına almasak da olur mu? Onu demeye çalışıyorum. E, evet, buradan e, çoklu ortak doğrusallıkla ilgili biliyorsunuz bir de V I F ve tolerans değerlerimiz vardı. Oradan da size göstereyim. Görüyorsunuz her dört e, değişken içinde tolerans değerlerimiz sıfır birin üzerinde, V I F değerlerimizde yani e, varyans şişirme faktörümüzde onun altında. Dolayısıyla buradan da çoklu ortak doğrusallığı sağlayabildiğimizi e, söyleyebiliyoruz. Mahalanobis distance'dan e, şuradan on sekiz nokta yetmiş, yani dört tane şey için e, Palant diyor ki on sekiz nokta kırk yedi kritik, kritik değerimiz dört, hani iki ortak değişkeni de sayıyorum ben. on sekiz nokta kırk yedi. Dolayısıyla şu ana şey gittiğiniz zaman, output'a git, pardon, dataya gittiğiniz zaman buradan şuradaki Mahalanobis değerlerini sıralayın ve e, hatta sıralayalım sizin için data e, sort cases, bu Mahalanobis dört atayım ben sizlere. Şu galiba. Evet doğru, bu attım. Disconnect yapayım. OK diyeyim. E, yapıldığını söylüyor bize. Buraya geliyorum. Bakın görüyorsunuz on sekiz nokta yetmiş bir kişi var. Yani on sekiz nokta kırk altının üstünde, kırk yedinin üstünde evet bir kişi var. Zaten bizim şuradaki tablomuzda da on sekiz nokta yetmiş diyordu görüyorsunuz e, sevgili dostlarım. O bir kişi e, kim? O bir kişi şu işte. E, bir numaralı, bir numaralı sıradığımız kişi, yani işte beş yüz yedi nolu, I D'si beş yüz yedi nolu olan kişi. Dolayısıyla bu kişiyi e, atabiliriz sevgili dostlarım. E, ya çıkartmak, e, çıkarabiliriz eğer insert yapmak istesek ama ben e, bu değeri e, Cook değerine bakarak çıkarmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sıfır birin altındaysa görüyorsunuz birin altında Cook değeri. Dolayısıyla e, hem bunu, bunu hem de şuradaki bakın e, şu elli beş nolu öğrenciyi bir, bir önceki analize de bakmıştık.
E, şeyi üçün üç nokta üçün üstünde, üç nokta dördün üstünde görüyorsunuz ya da üçün üstünde, eksi üç artı üçün üstünde standart residual puanı veyahut da işte e, on dört olması gereken yirmi sekiz nokta yetmiş üç olmuş. Dolayısıyla bu kişinin de çıkartılması gerektiğini söylüyor. Bu iki değerde, yani bu iki uç değerde ya da artık değerde, bu, bu artık değerdir. Diğeri de uç değerdir. Bu iki değeri e, Cook değerine bakarak e, isterseniz birin altında olduğu için Cook değeri çıkartmaya da biliriz sevgili dostlarım. Buradan inisiyatif alabiliriz. Ama çok ciddi sıkıntı çıkartacaksa e, tabii ki e, çıkarmanızı tavsiye ederim sevgili dostlarım. Normallik olarak görüyorsunuz sağlanmış durumda. E, yine e, artık değer açısından da artıklığın bağımsızlığı açısından da hepsi sıfır civarında e, toplanmış ve artıklarda bir dikdörtgen çizmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu varsayımımızla karşıladığımızı söyleyebiliriz. Evet. Dolayısıyla yorumlamamıza geçtiğimiz zaman bu varsayımlardan sonra daha ayrıntı, varsayımları daha ayrıntılı nasıl karşıladığımı yine bir önceki standart çoklu regresyondan bakabilirsiniz. Burada biraz kısaca değinmeye çalıştım sevgili dostlarım. Model summary kısmında, model summary kısmında bakın birinci model için ve ikinci model için e, R kare değerlerimiz var. Birinci model için yani ortak değişkenlerin e, bağımlı değişkeni yüzde beş nokta yedi açıkladığını söylüyor. İkinci değişkenimiz ise ortak değişkenler kontrol altına alındığında yüzde kırk yedilik bir e, bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkeni yani stres puanlarını yüzde kırk yedi oranında açıkladığını söylüyor. Ama buradaki durum genel bir durum. O yüzden şu e, R kare değişimine bakmanızı tavsiye ederim. E, o ortak değişkenler kontrol altına alındığında sevgili dostlarım, yani bunu bu yüzde kırk yedilik durumu e, şöyle açıklıyor e, şey. E, değiş yani ikinci şeyler dahil edildikten sonra model bir bütün olarak varyansın yüzde kırk yedisini açıklıyor diye açıklıyor Palant. Fakat e, biz ortak değişkenlerimizi kontrol altına aldığımızda e, her iki bağımsız değişkenimiz yani hakim olma değişkeniyle e, iç algılanan stres puanları yüz, e, ba, e, algılanan e, içsel durumların kontrolü iki tane bağımsız değişkenimiz stres puanlarını yüzde kırk iki olarak açıklıyor. Yani yüzde beş nokta yedisi demek ki işte bu ortak değişkenlerden geliyormuş sevgili dostlarım. Peki bu baktığımız zaman model ikiye anlamlı mı? Evet anlamlı. F değeri nokta doksan dört nokta yetmiş sekiz, dörde yüz, dört yüz yirmi bir, yani isterse raporlamayı da bu şekilde yapabilirsiniz ve e, sıfır sıfır beşin altında olduğu için bu anlamlı bir durum. Yani yüzde kırk ikilik açıklama anlamlı bir açıklama olarak gözüküyor sevgili dostlarım. O, e, ortak değişkenileri kontrol, yani yaş ve e, sosyal beğenilirliği kontrol altına aldığımızda yüzde kırk ikilik bir açıklama olduğunu, e, bu ortak değişkenin de yüzde beş nokta yedilik bir açıklamaya sahip olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlarım. Peki ayrı ayrıntılı ayrı ayrı baktığımız zaman şuradan bakıyorduk biliyorsunuz. E, beta değerine baktığımız zaman e, yine e, hakim olma, olaylara hakim olma yüzde kırk dörtlük bir açıklamaya sahipken e, içsel durumları kontrol altına aldığımızda stres puanlarını yüzde otuz üç oranında açıklayabiliyoruz. Bakın e, yaş ve şey sosyal beğenirlik anlamlı bir şekilde açıklayamıyor görüyorsunuz. Yani dört nokta yedi, beş nokta iki ama anlamlı değil bunlar. Şunlar anlamlı görüyorsunuz significant değerlerine baktığımız zaman sevgili dostlarım. Tabii bunların da e, ne kadar olduğunu yine şuradan otuz altının karesini alarak ve yirmi altının karesini alarak yüzdesi yüzde ne kadarlık açıkladığını da buradan e, söyleyebilirsiniz sevgili dostlarım. E, yani yüz otuz altının karesi ve yirmi altının karesi yüzdelik dilimleri ya da sıfır otuz altı ve sıfır yirmi altının karesi şeklinde yaptığımız zaman yüzdelik dilimler çıkar ve e, bağımlı değişkeni ne kadar açıkladığımızı buradan e, söyleyebiliriz sevgili dostlarım. Evet, e, bu şekilde söyleyebiliriz ve toplam toplamamız gerekirse, bir kere daha söylememiz gerekirse, şu e, şeyden söylememiz gerekirse, e, yaş ve sosyal o, sosyal beğenirlik kontrol altına alındığında ya da bu puanlar kontrol altına alındığında e, iki e, bağımsız değişkenimiz stresteki varyansın yüzde kırk ikisini açıklıyor. Ayrı ayrı ise e, katkı olarak kırk dörde beta değeri görüyorsunuz. kırk dörde e, yani hakim olmanın kırk dört, e, içsel durumların kontrolü ise otuz üçlük bir katkısı var. E, ne kadar yüzdesini, varyansın yüzde, ne kadarını açıklıyoruz dediğimiz zaman da şuradaki e, değerlerin yüzde e, karesini alıp yüzdesine bakabiliriz sevgili dostlarım. Evet, hiyerarşik e, çoklu regresyonda bu şekilde analiz edebiliriz. Bir sonraki istatistik videomuz lojistik regresyon olacak. Orada görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın.